Çin'in İpekyolu projesi bildiğiniz üzere Xi Jinping tarafından 2013 yılında Kazakistan ziyaretinde açıklanmış bir proje. Bu projeye genel olarak Çin'den Londra'ya kadar uzanacak bir altyapı ve ulaşım ağlarının geliştirilmesi, hızlandırılması, gerekirse yeniden inşa edilmesi şeklinde tanımlayabiliriz. Bu proje kapsamında özellikle az gelişmiş ülkelerin altyapılarının yenilenmesi ve ulaşım ağlarının zenginleştirilmesi noktasında ciddi yatırımlar yapıldığını görüyoruz. Bütün ülkelerin tabii ki bu projeye bakış açılarını tek tek anlatmak çok zaman alacaktır. Fakat genel olarak iki başlık altında toplamak mümkün diye düşünüyorum. Birincisi bu projeye destek olan ülkeler, yani bu projeye olumlu baktığını ifade eden ve projede yer almaktan mutluluk duyduklarını açıklayan ülkeler. İkincisi bu projeye biraz daha eleştirel ya da şüpheci yaklaşan ülkeler. Esasen sanıyorum biraz daha şüpheci yaklaşan ülkeler üzerinde durmakta fayda var. Bu iki ana hat üzerinde tekrar bakacak olursak, yani buna destek veren ve buna biraz daha muhalif olan, bunu endişeyle karşılayan ülkeler arasında. Örneğin Pakistan'la ben başlamak istiyorum. Pakistan tabii altyapı ve ulaşım olanakları bakımından birçok ülkeye göre, Avrupa ülkesine göre daha az gelişmiş durumda ve Çin'in burada yapacağı bütün altyapı ve ulaşım projeleri Pakistan tarafından çok olumlu karşılanmakta. Neden? Çünkü bu altyapı ve ulaşım ağlarının yenilenmesi ya da yeniden inşa edilmesi, sıfırdan inşa edilmesi oldukça maliyetli projeler ve beraberinde tabii ki finansman ihtiyacını doğuran noktalar. Çin bu noktada Pakistan'a müthiş bir destek sağlamış durumda şu an ve Pakistan hükümeti de bu projeye oldukça olumlu baktığını defalarca ifade etmiş durumda. Fakat Pakistan benzeri yine birçok ülke var. Dediğim gibi bunlar olumlu bakan ülkeler bu projeye. Fakat bu projeye daha endişeyle bakan birkaç ülkeden bahsetmekte fayda görüyorum. Bunlardan bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri, diğeri Japonya, başka bir tanesi Hindistan ve sonuncu olarak Avustralya'yı da bu ekibe dahil edebiliriz. Japonya'nın ve Hindistan'ın bu projeye daha eleştirel bakmalarından ötürü kendi attıkları bazı adımlar var. Bundan bahsetmekte fayda var. Örneğin Japonya sadece tek başına önümüzdeki 5 yıllık süreçte yeni bir altyapı ve ulaşım ağı projesi başlattığını ifade etti. Bu tam 110 milyar dolardan oluşan bir proje. Yine Hindistan'la birlikte Asya ve Afrika büyüme koridorunu açıkladılar. Büyüme ve kalkınma koridorunu. Bu da yine Çin'in bu tek kuşak tek yol projesine ya da yeni modern İpek Yolu projesine alternatif projeler olarak karşımıza çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri'ne gelecek olursak onlar da İpekyolu projesinin Çin'in nihayetinde çok büyük etki alanı yaratabilecek bir projesi olduklarının farkında olmalarından ötürü buna yine eleştirel bakıyorlar ve kendileri de yeni bir strateji ortaya koymaya çalışıyorlar. Bu bağlamda az önce de saydığım gibi Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, Hindistan ve Avustralya'yı da içine katan bu dört ülke bu projeye alternatif, düşman değil, kesinlikle düşman kelimesini kullanmıyorlar ısrarla açıklamalarında ama bu projeye alternatif oluşturabilecek projeler üretmeye, ekonomik koridorlar üretmeye çalışıyorlar.
Bu da tabii ki yepyeni bir denge ortaya çıkaracaktır özellikle Asya Pasifik'te ve dünyada genel olarak. Çünkü bir yandan ekonomik büyümesini daha fazla etki alanı olarak karşımıza sunmaya çalışan bir Çin var. Bir taraftan da İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren kurduğu düzene bunu bir tehdit olarak algılayan ya da bir başkaldırı olarak gören Amerika Birleşik Devletleri'nin yanına kattığı müttefiklerle birlikte bu projeye alternatif projeler üretme çabasında olduğunu görüyoruz. Türkiye açısından da son olarak projenin nasıl olduğuna kısaca değinmek isterim. Türkiye'de bu altyapı yatırımlarından ve ulaşım ağının zenginleştirilmesi ve geliştirilmesi noktasında ciddi olumlu olarak görüyor bu projeyi. Projede yer almak istediğini zaten daha önce de ifade etti. Dediğimiz gibi bu proje genel olarak altyapı ve ulaşım ağları noktasında olumlu bir proje, fakat belki göz ardı edilen küçük bir nokta var. Çin gittiği ülkelerde ya da geçtiği ülkelerde bu projeleri genel olarak Çinli işçilerle birlikte inşa etme ya da genel olarak Çinli işçi çalıştırma eğiliminde. Bu Pakistan'da bile ufak tefek sıkıntılara, sorunlara yol açmış durumda. Bazı toplumsal nasıl denir, bazı toplumsal bu konuda hassasiyetler söz konusu ya da memnuniyetsizlikler söz konusu bu durumda. Henüz Türkiye'de böyle bir durum söz konusu değil ama önümüzdeki süreçte gelecek dönemde bunlara da dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu sadece uluslararası ilişkiler ya da iktisat açısından değerlendirilebilecek bir proje değil. Aynı zamanda işin sosyolojik de bir kısım var. Çin'in özellikle kendi işçileriyle birlikte gelip bu ülkelerde bunları inşa etmesi noktasında. Bu da dikkat edilmesi gereken noktalardan biri diye düşünüyorum.